Değişmiş ki. Bunu Seyit Rıza o dönemdeki ama sonra Erzurum'da bir mahkemede asılıyor sonra. Bu, ama bu şey buradaki taraftarlar için bu şey dönemler.
Oo, herkes
Buranın ismi Seyit Rıza Parkı. Bu da Munzur, bu da Munzur suyu. Yağmur bunun da suyu rengini değiştirmiş maalesef. Ama aşağıdaki de gibi.
Ablacığım.
Bu Tunceli'nin en güzel manzaralarından bir tanesi. O yüzden geldik buraya.
çeksene.
Munzur Çayı ve Hobbit evleri. Otel olarak kullanılıyormuş. Evet Ali abim.
Böyle çekileyim burayı da alsaydım.
Alıyor değil mi?
Evet Ali abicim.
Biraz karşıdan böyle.
Nerede? Neresi burası? Söyle bakalım.
Neydi burası? Seyit Rıza Parkı.
Evet.
Seyit Rıza Parkı. Aşağıdaki otelmiş.
Hobbit evleri otel şeklinde kullanıyorlarmış.
Evet. Evet. Karşıda müze var. Otel gibi.
Munzur Çayı bu.
Burası Seyit Rıza Parkı'ymış.
Evet.
Çay filan içiliyor.
Evet. Tunceli Merkez.
Tunceli Merkez ve Tunceli Vadisi.
Evet. Bizim grup Seyit Rıza Parkı'ndayız. Burada dağ keçileri Ali abi sembolik yapmışlar bak. Dersim. Dağ keçileri burada bol olduğundan burada sembolik yapmışlar.
Ben seni bir çekişlik çekeyim mi şeyin yanında, dağ keçilerinin yanında?
Tamam Ali abim, sen de çek bakalım şöyle.
Nereye basıyoruz?
Bir şey çekiyor canlı.
Aa, işte. Şimdi bak, şimdi seni çok iyi aldı.
Evet. Aldı.
Çok iyi aldı. Çok güzel.
Evet Ali abicim.
Evet. Evet, teşekkür ederim.
Nereden? Tunceli'den
Tunceli Dersim Parkı da
Seyit'e. Dersim Parkı'dan İzmir'deki dostlarımıza, Tunceli dostlarımızın hepsine selamlar, sevgiler.
çok çok selam. Selam. Evet, buyur kardeş.